How can you be
Nasıl doğaüstü olabilirsiniz?
supernatural? You would have to agree that you would have to start doing what's
Doğal olmayanı yapmaya başlayarak dersem, bana katılırsınız değil mi?
Yes? When everybody else is in fear, that's the time to show courage.
Herkes korku içinde olduğunda cesaret göstermeniz gerek.
When everybody else is in lack, that's the time to give.
Herkesin bir
When everybody else is judging, that's the time to show compassion.
eksiği olduğunda sizin vermeniz gerek. Herkes yargılarken sizin merhamet göstermeniz gerek.
When everybody else is and racing to the top, calm and present, right there.
Herkes üste tırmanmaya çalışırken kendini kaybettiğinde
And if you start doing what's unnatural, sooner or later you will become Would you agree?
siz sakin ve mevcut anda olursanız zaten siz zirvedesiniz demektir. Eğer doğal olmayanı yapmaya devam ederseniz er ya da geç doğaüstü olursunuz.
And there is a phenomenon in biology that I love. It's called emergence.
Bana katılıyorsunuz değil mi?
Did you ever see a, a group of fish all do the same thing at the same time?
Biyolojide sevdiğim bir kavram var. Belirme. Bir grup balığın aynı şeyi aynı anda yaptığını hiç gördünüz mü?
Or a group of birds, you know, they do all that. Even neurons do the same thing.
Peki ya kuşların?
Now, if you study that phenomenon in biology, you study it, you realize something really If you look at that, you would think there's a leader.
Nöronlar bile aynı şeyi yapar. Şimdi biyolojide bu fenomeni incelerseniz gerçekten şaşırtıcı bir şey fark edersiniz. İlk görünüşte beni takip edin diyen bir lideri takip ettiklerini düşünürsünüz.
Hey, follow me, right? Turns out there's no leader.
Doğru değil mi? Ama aslında orada bir lider yoktur.
It's not a top-down phenomenon. It's actually a bottom-up phenomenon.
Yukarıdan aşağı olgusu değildir.
You know what that means?
Aslında aşağıdan yukarıya olgusudur. Bunun ne anlama geldiğini biliyor musunuz?
Everybody's leading.
Herkes liderlik ediyor.
Everybody's doing it at the same time.
Herkes aynı anda aynı şeyi yapıyor.
Everybody, they're connected in a community.
Bir topluluğa bağlılar. Hepsi aynı şeyi aynı anda yapıyorlar.
They're all doing the same thing at the same time. There's power, and they become one.
Sayılarda güç var ve bir oluyorlar. Bilinçaltımızda er ya da geç tüm yüce insanların sonu gelecek inancı var.
So there is an unconscious belief that all great people get it in the end, right?
Doğru değil mi? Bir şey hakkında çok tutkulu olursanız ve tutkuyla liderlik ederseniz onu elde edersiniz.
If you're passionate about something and you lead with passion, you're gonna get it.
Martin Luther King onu elde etti.
Martin Luther King got it. Gandhi got it.
Gandhi onu elde etti. Jeanne d'Arc onu elde etti.
Joan of Arc got it. Abraham Lincoln got it.
Abraham Lincoln onu elde etti. John Lennon onu elde etti.
John Lennon got it.
Eğer bir bireyseniz sonunda onu elde edeceksiniz.
Everybody's gonna get it if you're an individual. So subconsciously,
Bilinçaltında çoğu insan, "Oo, çok fazla parlamak istemiyorum yoksa sonum gelir" diye düşünür.
ooh, I don't wanna But what if
Ama ya herkes liderlik ederse? Herkesin sonunu getiremezsin değil mi?
can't take down everybody? So the new consciousness that's emerging, the new consciousness is about us
Ortaya yeni bir bilinç çıkıyor. Bu yeni bilinç bize bunların hepsini göstermekle ilgilidir.
to demonstrate it in every area.
Yaşamınızın her alanında bunu göstermelisiniz.
You can't tell me you want peace in the world and you argue with your coworker.
İş arkadaşlarınızla tartışırken bana dünyada barış istediğinizi söyleyemezsiniz. Önce onu halledin.
Take care of that first. You can't tell me you want abundance, but you feel lack.
Bolluk istediğinizi ama yokluk hissettiğinizi söyleyemezsiniz.
Yokluk hissedemezsiniz.
You can't feel lack. An abundant person doesn't feel lack.
Bolluk içinde olan biri yokluk hissetmez, bolluk hisseder.
They feel abundance. So that gold only attracts gold, lead doesn't attract lead.
Altın sadece altını çeker. Kurşun altını çekmez. O zaman dünyada görmek istediğimiz her şeyi önce göstermeliyiz.
So that we have to really demonstrate all the things that we want to see in the world.
Eğer korkunuzu ve endişenizi yeniyorsanız ve ben de hayal kırıklığımı ve öfkemi yeniyorsam, ben kendi üzerimde çalışıyorum ve sen de kendi üzerinde çalışıyorsun.
And if you're overcoming your fear and anxiety, and I'm overcoming my frustration and anger, I'm working on me and you're working on you, we're more prone to really serve and give.
Gerçekten de hizmet etmeye ve vermeye daha meyilliyiz ve böylece daha derin bir seviyede bağlanmaya başlıyoruz.
And we begin to on a deeper level. And I can tell you, I have been around the world in the last fourteen and I have
Size şunu söyleyebilirim ki son on dört ya da on beş yıl boyunca dünyayı gezerken dönüşümü birçok kez gördüm.
many, many times. And I can tell you it looks the same on everybody's face.
Değişimin herkesin yüzünde aynı göründüğünü söyleyebilirim.
I don't care if you're from Japan, China, I don't care if you're from South America, I don't care if you're from Canada, all looks the same.
Japonya'dan mı yoksa Çin'den mi geliyorsun umurumda değil. Güney Amerikalı olup olmamanı umursamıyorum. Kanadalı olup olmamanı umursamıyorum. Hepsi aynı görünüyor. Bir enerji özgürlüğü var ve bu enerji benim doğal var olma durumu diye adlandırdığım şeydir.
There's a liberation And that liberation energy is what I call my natural state of being. And that's who we really are.
Ve biz gerçekten de buyuz. Bu katmanları soymaya başladığımızda ilahi olanın akışını açıyoruz.
So as we these layers, feel the divine, we become
Ona daha çok benziyoruz. Ona daha fazlasını veriyoruz.
we give care more, we serve more.
Onu daha çok önemsiyoruz. Ona daha fazla hizmet ediyoruz.
We want to make a difference in people's lives.
İnsanların yaşamlarında fark yaratmak istiyoruz.
Choices.
Seçimler yaptığımızda bütünü düşünüyoruz.
So when we're trying to be alive, great time all the models the political model, the economic model, the medical model, the religious model, the uh, educational model, the environment, collapsing.
İşte bu yüzden tarihte hayatta olmak için harika bir zaman. Harika bir zaman çünkü tüm modeller çöküyor. Politik model, ekonomik model, tıbbi model, dini model, eğitim modeli, çevremiz hepsi çöküyor. Çünkü artık paternalist bir görüş yok.
Because there's no longer a paternalistic view. Information is so readily available.
Bilgiye çok kolay erişebiliyoruz.
And because of that, ignorance is a choice.
Ve bu nedenle cehalet bir seçimdir.
And so that
Bunu anlamaya başladığınızda ve insanları korku, rekabet ve düşmanlık içinde ayrı tutan illüzyonu gördüğünüzde, o perdeyi araladığınızda insanların bu şekilde kontrol edildiğini görürsünüz.
to understand this, see through the illusion of it keeps people separated and in fear, competing, and hostile, because that's a great way to control people.
Bu, insanları kontrol etmek için çok iyi bir yol. Ama siz ve ben tüm hayatımız boyunca istemediğimizi elde etmek için kullandığımız şeyleri bir kenara atarsak ve bunu bizi daha büyük bir şeyin kontrol etmesi için yaparsak, işte o zaman diğerlerinin de aynısını yapmasına izin vermiş olursunuz.
But when you and I lay down the things we took our whole life to get what we want for something greater to take over, that's the time you
Şu an tarihteki en iyi zamanlar.
And this is the greatest time in history because people just like you are
Çünkü tıpkı sizin gibi insanlar sıra dışı şeyler yapıyorlar.